Merhabalar, on sekiz Eylül iki bin yirmi üç sabahından herkese günaydın. MEXC Türkiye YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Yağmur. Kripto raporunda bugün neleri konuşuyoruz? Kısaca değerlendirerek başlayalım. İlk olarak piyasa ve verilere bir göz atıyoruz. Ardından haber akışı ve en son teknik analiz kısmına geçiyor olacağız. MEXC platformumuza piyasa verilerini ve fiyat değişim oranlarına baktığımızda karma grafiklerin hakim olduğu ve yatay hareketin sürerek bir market yapısının devam ettiğini görebilmekteyiz. Diğer taraftan Bitcoin, Ethereum ve M X fiyatlarının mevcut durumdaki fiyat değişim oranlarına bakacak olursak burada da gördüğümüz gibi Bitcoin fiyatının yirmi altı bin altı yüz dolar seviyesine, direnç seviyesine yakın hareket ederken fiyatlandığını, Ethereum'un bin altı yüz yirmi sekiz dolar seviyesinde dar bir bölge aralığında sıkıştığını ve M X token'in Bitcoin ve Ethereum'dan negatif ayrışarak iki nokta on iki dolar seviyesinde fiyatlandığını söyleyebiliriz. Tabii genel olarak piyasa genelini yorumlayacak olursak geçtiğimiz hafta aslında destek bölgesinden ufak tepki ile beraber yükseliş yapan alıcıların satıcılara oranla risk iştahının aslında ivmeyi azaltarak şu anda tekrardan yatay band içerisinde denge halinde olduklarını belirtebiliriz. Ve yine MEXC platformumuz üzerinden global taraftaki verilere bakacak olursak her ne kadar Nasdaq ile negatif, altın ile çok az farkla pozitif ayrışan Bitcoin tarafında hem yükseliş trendini koruduğunu hem de destek üzerinde fiyatlanarak risk iştahının pozitif yönde devam ettiğini belirtebiliriz. Ve diğer taraftan makro verilere geçecek olursak makro verilerdeki yoğun takvim, e, yine bizleri bekliyor olacak. Salı günü Euro bölgesinde enflasyon değişimini ölçmek için TÜFE verileri bekleniyor olacak. Aynı zamanda çarşamba günü saat yirmi birde F E D faiz kararı açıklanacak. Ardından F O M C basın toplantısı gerçekleşecek. Perşembe günü A B D işsizlik haklarından yararlanma başvuruları ve A B D Merkez Bankası F E D bilançosu bekleniyor olacak. Ve haftanın son iş gününde A B D P M I verileri takip ediliyor olacak dedikten sonra biraz da haber akışımıza geçecek olursak kripto para piyasaları haber akışının aslında görece yavaş olduğu bir kırk sekiz saati geride bıraktı. İlk olarak Fed'in dijital dolar ihracına karşı yasa tasarısı geliyor başlıklı haber içeriğimize geçecek olursak A B D Temsilciler Meclisi Finansal Hizmetler Komitesi Fed'in olası C B D C ihracına karşı harekete geçti. Komite Başkanı Patrick McHenry'nin yaptığı duyuruya göre yirmi Eylül'de potansiyel dijital dolar hakkında iki yasa tasarısına yönelik oturum planlanıyor. Mevcut durumda Fed'in kongre onayı olmadan C B D C'leri test etmek için pilot programlar başlatmasının önüne geçilmesi hedefleniyor.
Ayrıca C B D C'lerin para politikası veya ürün olarak sunulmamasının istendiği de görüldü. Fed, C B D C çıkarmayacağını sıklıkla ifade etse de San Francisco Fed'in son birkaç ay içerisinde C B D C projesi için teknik eleman ilanları açtığı kaydedildi. Komite oturumu tasarının meclise taşınmasından önce kritik bir adım diye belirttikten sonra bir diğer haberimiz ise dYdX'ten geliyor. dYdX kurucusu Antonio, DeFi sektörünün katlanarak büyüyeceğini işaret etti. X üzerinden paylaşım yapan ünlü isim, merkeziyetsiz finansın gelecek birkaç yıl içerisinde pazar payını arttıracağını ileri sürdü. Antonio bu süre zarfında kripto para piyasasının onlarca kat büyüyeceğini ifade etti. DeFi platformunun kurucusu dYdX'in yakında kendi ağına kavuşarak daha fazla güçleneceğini de bildirdi dedikten sonra her zaman olduğu gibi günün önemli başlıklarındaki haberleri tamamlayıp geride bıraktıktan sonra Bitcoin, Ethereum ve M X token'in teknik görünümüne dilerseniz geçelim. Evet, burada da gördüğümüz gibi özellikle geçen haftadan bu yana günlük zaman diliminde baktığımızda mevcut durumu değerlendirecek olursak burada da destek üzerinde fiyatın devam ettiğini ve haftayı özellikle destek üzerinde kapatarak pozitif bir görünümün hakim olduğunu söylemek mümkün. Tabii burada olumlu senaryoyu gerçekleştirmesi için geçen hafta da belirttiğimiz gibi önemli direnç bölgesini hem de hareketli ortalamaları destek haline çevirmesi durumunda üst direnç bölgesi aynı zamanda unretested dediğimiz, yani test edilmemiş bölgeye doğru bir yükseliş hareketi gözlemleyebiliriz. Tabii burada olumsuz senaryoyu da geçen hafta söylediğimiz gibi buradaki diagonal yapıyı ve önemli talep bölgesi olan yirmi dört bin ve yirmi beş bin bölgesi altındaki kapanışlarla da alt destek bölgelerine geri çekilme söz konusu olabilir ki yatırımcıların bunu da göz ardı etmemesi gerektiğini söyleyerek hemen Ethereum tarafına geçmek istiyorum. Evet, Ethereum tarafında da Bitcoin'le paralel bir şekilde ilerlediğini ve iki bin yüz kırk bir dolar seviyesinden diren, yani diagonal yapının aynı zamanda arz bölgesinin altında fiyatlandığını görebiliyoruz. Ee, burada önemli seviyeler ve talep bölgesi olan, e, bin dört yüz yetmiş iki ve bin dört yüz on iki talep bölgesi üzerinde fiyatın kalıcı olması durumunda pozitif bir görünümün hala hakim olduğu burada görünmekte. Ama s-, e, önündeki, e, ara direnç bölgesi bin altı yüz yetmiş bir üzerinde kalıcı olması ve kırılımla birlikte üst direnç bölgesi arz bölgesi bin sekiz yüz elli bölgesine doğru bir ivme hareketi gözlemlenebilir ki M A C D tarafına baktığımızda da şu anda momentumu yavaş yavaş arttırarak pozitif bir görünüme hakim olduğunu da burada söylemek mümkün. E, tabii buradaki talep bölgesinin altındaki kapanışlara da dikkat etmek gerekecek. Talep bölgesi altındaki kapanışlarla beraber de tekrardan yükselişin düzeltmesinden daha çok burada trendin değişiminden bahsetmemiz mümkün olabilir.
Yükselişi tetikleyen ve trendin yükseliş trendine devam etmesi için de buradaki hem diagonal yapının hem de arz bölgesinin yukarıya doğru kırılımıyla beraber yükselişin devamından bahsetmemiz mümkün olacaktır dedikten sonra hemen M X tokeninin teknik görünümüne geçmek istiyorum. Evet, burada da gördüğümüz gibi M X tokeninin teknik görünümüne baktığımızda üç nokta beş seviyesinden gelen düşüşle birlikte aslında biz geçen hafta şunu söylemiştik. Yatay bir bantta fiyatın hareket ettiğini ve buradaki yatay banttaki hareketle birlikte kırılımın yönünün önemli olacağını söylemiştik. Burada da gördüğümüz gibi talep bölgesinin altında iki nokta on sekiz altına fiyatlandığını ve buranın kırıldığını dört saatlik ve günlük özellikle zaman diliminde görüyoruz. Burada altında direnç bölgesi, destek bölgesinin altına kaldığı sürece alt destek bölgesine bir geri çekilme söz konusu olabilir. Burada talep bölgesi olarak bir nokta yetmiş sekiz ve bir nokta seksen sekiz bölge aralığı olacaktır. Buradan olası tepkiyle beraber tekrardan yükselişi tetikleyen verilerle birlikte ki şu anda M A C D tarafının yavaş yavaş eğer momentumu arttırmasıyla beraber yukarı doğru direnç bölgeleri ilk başta iki nokta elli iki, akabinde de iki nokta seksen beş seviyeleri önemli olacak. Burada hareketli ortalamanın üzerinde de kalması durumunda üç nokta beş seviyelerine doğru bir yükseliş hareketi görebiliriz. Şu anki yapı itibariyle talep bölgesinden aslında gelecek tepki önemli olacak dedikten sonra biraz e, borsamızda devam eden aslında Launchpad etkinliklerinden bahsetmek istiyorum. Mevcut durumda borsamızda devam eden Launchpad etkinliklerine baktığımızda Doge iki için e, M X token e, taahhüt süresinin devam ettiği görülüyor ve borsamızda yine devam eden Kickstarter e, etkinliğine baktığımızda ise karşımıza ilk burada çıkan e, Starship için M X token taahhüt süresinin burada da devam ettiği görülüyor. Her iki projede M E X C üzerinde ilk listelemesi gerçekleştirilecek. Siz de M X token taahhüt ederek bu tür fırsatlardan faydalanabilirsiniz dedikten sonra yine bize ayrılan sürenin yavaş yavaş sonuna yaklaştık. Sizler de M E X C Türkiye YouTube kanalını takip etmeniz ve bildirimleri açmanız bizleri son derece mutlu eder. Yarın kripto raporunda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.